Herkese hayırlı günler arkadaşlar. Şimdi bir takipçi isteği, bayağı bir istek aldım. Bu Burak Doğan denen üçkağıtçı ile alakalı. Aslında onun başka videosuna bakacaktım ama yine de başka videosuyla alakalı da kısa bir yorum yapacağım. Hümasül diye bir videosu var. İnanmayın kardeşim. Hani bunun için bir bak bir bak demene gerek yok. Hani akıl mantık var. İzle zaten on iki elli altı, on iki elli sekizde kadın koltukta oturuyor. Orada kameraya efekti koyuyor, sallıyor kamerayı, kaydı kesiyor. Kadın oradan gidiyor. Bitti kardeşim. Hikaye. Kadın zaten ne anlattığını bile bilmiyor. Yok işte buradalar diyor. Şuradalar diyor, yanıma geldiler diyor. Lan madem sen cinli evlisin, oradasın buradasın ya her şeyi görü, görmen lazım. Niye görmüyorsun da? Buradalar da sonra oraya gittiklerinde nasıl görmüyorsun? Oraya gidince mi görüyorsun? Bol video kaydının kesildiği, bol saçma sapan bir video. Yani aç kardeşim zaten gör. on iki elli altı ile on iki elli sekiz arası aç. Orada video kaydını böyle sallıyor. Kadın koltukta oturuyor. Açıyor bu. Ondan sonra bir bakıyor. Aa nerede? E kaydı kestin oradan çık dedin. Nerede? Bunlara para veriyorlar kardeşim. İsme bak ya, Hümasül. Bunlara parayı veriyorlar. Güzelce bir. Diyorlar ki abla böyle yapacağız. Şöyle yapacağız. Bazen hata yapıyorlar. Kamera kaydını kesiyorlar. Düzeltiyorlar. Hemen oraya efekt koyuyorlar. Bazen şunu yapıyorlar, bunu yapıyorlar. Yani buna kadının bağırması bile yapmacık kardeşim. Yapmacık. İnanmayın. Adamlar sizi bu şekil kekliyorlar. Kekliyorlar ya. Hani ben o videoya sadece şu yönden bir baktım. O yazan arkadaş da çok istediği için ama bir daha hani bunun detaylı videolarına bakmama gerek yok. Ben bunun yaptığı son videolara bakacağım genelde. Adam bir videoda kamera kaydı kesiyor. Kamera kaydı kesiyor ya. Kamera kaydını kestiğini anlamıyorlar. Niye? Saçma sapan efektler koyuyorlar. Yok kameranın görüntüsü bozuldu. Ben de gittim oğlum. Ben gerçek olay yaşanmış yere gittim. Olay yaşanmış yere gittim. Benim kamerama niye efekt girmedi? Benim kamerama niye o bu şu bu olmadı? Benim kamerama niye olmadı anasını satayım? Bırak efekti anasını satayım. Ee, şey bile olmadı. Bir şey bile olmadı. Taşlar atan da benim arkadaşımdı. Kardeşim yani bir videoyu yok sekiz bölüm çekmiş, yok on bölüm çekmiş. E yeme. Niye yiyorsun? Aç biraz mantıken bak. Kadının konuşma üslubuna bak. Kadının hareketlerinin yapmacıklığına bak. Kamera kaydının kesildiğine bak. Adamlar kamera kaydını kesiyor. Bu gitmiş anasını satayım buna para vermiş. Han kardeşler denen üçkağıtçılar gitmiş.
Yaşlı başlı kadınların evine gidiyorlar. Ya yaşlı başlı teyzelerin evine gidip video çekiyorlar. Kadını anasını satayım video kay, o da aynasını yapıyor. Kadın koltukta oturuyor. Ben kızıyorum kardeşim böyle şeyler. Hani bu kadar, hani şu video armut gibi belli. Hani bunun için abi bir incele demenize gerek yok. Yani Instagram'dan falan bayağı bir yazdınız. Gerek yok kardeşim. Han kardeşler. Yaşlı kadın ya. Oturuyor koltukta. Kamerayı çeviriyorlarsa hop kamera kaydını kesiyorlar. Orada kamera kaydını keserken kamerayı bekletiyorlar kardeşim orada bak. Kestiği yerde, yani kaydı durdurduğu yerde bekliyorlar bunlar, tamam mı? Hemen diyor sen oradan al. Sen oradan al onu diyor. Şuraya götür diyor. Buraya götür diyor. Oradan alıyorlar. Hop yeniden giriyorlar. Ondan sonra oh, bismillah bismillah yok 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 kadın yok. Ulan Kamil. Allah'tan korkmuyorsunuz lan insanları keklerken. Yani diyeceğim arkadaşım, yani onun o videosu tam bir kepazelik ama ona inanan varsa bizim milletimizden yazıklar olsun. Allah hepsini ıslah etsin. İkincisi, biz bir Müslümanız değil mi? Müslüman bir insanın şeytan çağırmayla ne işi olabilir? Ben size soruyorum kardeşim. Müslüman bir insanın şeytan çağırmayla işi ne? Bana bunun cevabını bir Allah'ın kulu versin ya. Biriniz yazın ya. Hani yorum falan istemiyorum ama gerçekten istiyorum ya. Bir Müslüman şeytan çağırma ritüeli nedir abi ya? Bir Müslüman bunu yapamaz. Bu Allah'a karşı gelmektir ya. Ya adam şeytan çağırma ritüeli yapmış ya. Ya bir cacık yapabileceğinden değil ama bunlar kardeşim, bunlar Allah'a, kitaba inancı olmayan insanlar. Bunlar Allah'ı kitabı saymayan insanlar. Allah'tan korkan bir insan kalkıp da para uğruna yalan da olsa böyle bir video yapmaz. Ya ben gördüm onun o açıklamasını gördüm. Bakmaya gerek yok ya. Allah dedim belanızı versin dedim ya. Para bu kadar mı dedim basit bir şey ya. Para bu kadar mı basit ya? Adam tutmuş ya ve bir de bunu orada destekliyorlar ya. Ve bir de bunu orada destekliyorlar ya. Kardeşim bir Müslüman bunu yapamaz. Bak bir Müslüman şeytanla meytanla işi olmaz. Biz şeytanı nasıl azap çektiririz? Dua ederiz. Namazımıza gideriz. Allah'a olan ibadetlerimizi, insanlık ibadetlerimizi yerine getiririz. Yardıma ihtiyacı olan insanlar var ise.
Bela, başımızdan bela eksik olsun diye sadaka veririz. Bulmasın diye sadaka veririz. Biz ibadet etmeliyiz. Ama bunlar şeytana ibadet ediyor kardeşim. Ben size diyorum, bana kızıyorsunuz. Biraz kafayı çalıştırın artık. Yani biraz kafayı çalıştırın ya. Yani şu video ya Hüma, Hümasülmüş yok Hüma, ya kadın zaten rol yapamıyor kardeşim. Bırakın geçin lan bu. Kadın anasını satayım aynada kapının orada gözüküyor. Hop. E, e, oğlum bunlar basit şeyler lan. Bunlar basit şeyler. Sizin Ali abiniz, patronunuz arkasında <laughs> maskeli peruklu armut gibi cini gösterdi ya millete. Bunlar çoluk çocuk oyunu oğlum. Bunları yemez insanlar. Ama tabii yiyenler de var maalesef ki. Bunlar arkadaşlar Allah'tan korkmaz insanlar. Bir Müslüman şeytan çağıramaz kardeşim. Bunlar zaten şu yaptıkları videolarla şeytana hizmet ediyorlar. Ve sizler de bunlara prim veriyorsunuz. Allah sizi de ıslah etsin. Yani gerçekten Allah sizi de ıslah etsin. Yazık günah. Yani gerçekten yani bakıyorum abi yazık günah ya. Şeytan çağır, yani çağırma ritüeli ya. Anasını sattınız. Cinleri yalandan yalandan, dümenden dümenden çağırdınız. İşte onlar bitti. Şeytanlar kaldı. Arkadaşlar bunları şikayet edin kardeşim. Yani bunlara gerçekten prim vermeyin. İzlemeyin kardeşim. Makarasına dahi olsa izlemeyin. İzlemeyin ya. Bir adam şeytana hizmet ediyor, siz destekliyorsunuz ya. Kepazelik. Kepazelik başka bir şey değil. Adam şeytana hizmet ediyor ya bu adam. Hizmet ediyor. Ve siz de bunu destekliyorsunuz ya. Lan oğlum Allah yolunda gidin ya. Allah yolunda gidin ya. Allah yolunda gidin. Manyak mısınız lan siz? Adam şeytana tapmış ya, belli bunun dini, imanı, kitabı şeytan olmuş. Şeytana tapmış. Tabi çağırmayı da sittin sene beceremez. Ama şu yaptığı hareket, ben diyor şeytana tapıyorum, şeytan çağırıyorum diyor. Ya resmen şeytana hizmet ediyor kardeşim ya. Yalan da olsa resmen şeytana hizmet ediyor ya. Ya yazıklar olsun ya, biraz gözünüzü açın kardeşim ya. Şunlara giriyorsunuz, anasını satayım makarasına dahi olsa izliyorsunuz ya. İzlemeyin kardeşim. Makarasına dahi olsa izlemeyin ya. Ne olur ya, bir yeriniz mi eksildi ya şunları izleyeceğinize? Bakın başka şeyler izleyin ya. Beni de izlemeyin kardeşim, hiç önemli değil. Ama gözünüzü açın ya. Gözünüzü açın. Bunların hepsinin hesabı herkese sorulacak. Adam şeytan çağırıyor ya. Kepazeliğe bak ya.
Ya resmen kepazelik ya. Ondan sonra biz bir şey söylediğimiz zaman hemen tutuşuyorlar, açıklamalar yapıyorlar. Sizin oğlum, sizin dininiz, imanınız, Allah'ınız, kitabınız sizin şeytan olmuş. Tamam mı? Bitti. Bunun açıklaması yok. Sizin her şeyiniz şeytan olmuş. Her şeyiniz. Bir Müslüman, bir Müslüman bunu yapamaz abi. Bunu yapamaz. Kim ne derse desin. Bir Müslüman bunu yapamaz. Ya biz şeytanı azap çektirmek için Allah'ımıza hamdolsun ağzımızdan duaları eksik etmiyoruz. Elimizden geldiği kadar ibadet etmeye çalışıyoruz. Adam, adam şeytan çağırıyor ya. Şimdi bunu söylüyorum. Başlarlar mesela bombalamaya. Başlarlar mesela bombalamaya. Bir de arkadaşlar sizden ricam hani e, şey yapmayın ya. Yorum yazarken bunlara hakaret etmeyin arkadaşlar. Ha, uslubunca yazın. Hiç gerek yok. Hakarete ya da şuna buna hiç gerek yok. Uslubunca yazın. Uslubunca yorumunuzu yazın. Hiç öyle hakarete falan girmeyin. Aslında işte başka bir videosuna bakacaktım ama gerçekten o da çok bayağı bir Instagram'dan istek aldım. Bir bak, bir bak, bir bak. Bu kardeşim Hümasül denilen kadına vermiş parayı, becerememiş zaten. Video kayıtlarıyla kesintisini hemen anladım zaten. Kadın koltukta, hop video kaydı kesiliyor. Kadın koltukta yok. on iki elli altı ile on iki elli sekiz arası armut gibi belli yani. Bu kamiller kendilerini çok akıllı zannediyorlar ama benden kaçmaz. Ben yemem kardeşim. Siz de yemeyin. Bunlara prim vermeyin. Makarasına dahi olsa izlemeyin. Sizden ricam kardeşim şikayet edin. Girin videolarını şikayet edin. CİMER'e de Diyanet İşleri Başkanlığı'na şikayetinizi yazın. Bu kadar basit yani. Bir beş on dakikanızı al yani harcasın. Ama Allah ile, din ile, iman ile kandırılmayın artık. Yemeyin. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sonuna kadar durmak yok. Devam. Hayırlı günleriniz olsun.